Vallahi billahi o kadar çok değerli ki Allah razı olsun kendisinden.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Abdullah abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin yerini almak istiyorum. Benim de bu arada tabii ki mikrofonum düştü. Ben onu bir e, şöyle yerine takayım. Tabii ki bugün kim var? Tabii ki Velahati. Velahati değil mi Abdullah abi?
Evet, müşteri temsilcimiz
Müşteri temsilci Ercan e, Demirkıran.
Demirkıran.
E, gencecik, pırıl pırıl, değil mi?
Evet.
Üzeri daha önü açık olan tabii ki Abdullah abimin de oğlu oluyor.
E, tabii tabii yetiştiriyoruz, elemanı yetiştiriyoruz. E, artık e, bundan sonra biz yaşlanıyoruz. Gençlerin önünü açmamız <laughs> gerekiyor.
Ya her konuda örneksin be abi. Hakikaten örneksin. O güzel alkışlarınıza kim gelsin?
E, olmaz, öylesi olmaz ki.
Ercan Demirkıran kardeşim gelsin bakalım. Canım benim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şöyle ekrana doğru bir dönelim seninle. Şöyle koltuğuna da gireyim güzelim. Nasılsın, iyi misin Ercan'ım?
İyiyim, sağ olun. Öncelikle burada ekran başımızdaki izleyicilerimize sevgilerimizi iletiyoruz. Ben Ercan Demirkıran, Demirkıran Arsa Ofisler'in müşteri temsilcisiyim. Hı.
Canım benim, seni seviyorum.
Sağ, sağ ol.
Yakışıklısın, karizmatiksin. Bak, bu görüyorum takım elbise için o kadar çok güzel yakışmışsın.
O sizin yakışıklılığınız ama sen.
Hakikaten. Senin de yerini alacağım canım kardeşim. Ee, konuşacağız, sohbet edeceğiz. Çok şey konulara değineceğiz.
Tamam.
Şöyle alayım bir tanem seni. Evet, bugün çok güzel bir, farklı bir program olacak. Tabii ki ekranları başında izleyen izleyicilerimize bize ne yapması gerekiyor? Ekin T V yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı Demirkıran Arsa Ofisi'ne yönetmek istediğiniz sorularınızı ve canlı olarak Demirkıran Arsa Ofisi'nin, e, burada rejideki kardeşime de söylüyorum, canlı olarak Demirkıran şu anda da arayabilirler. Ofisin telefon numarasını bir alt bant geçebilirsek teşekkür edeceğim. E, ve Ekin T V yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz.